Şunu unutmayın. Nimetin şükrü yapılırsa Allah daha fazlasını vermeye devam eder. Nankörlük yapılırsa o nimet alınır. İşte bu nankörlüklerin tezahüründen, göstergelerinden birisi de maalesef yaklaşan yılbaşı dolayısıyla ben Müslümanım diyenlerin yılbaşı kutlamasıdır. Yahu ne kadar garip değil mi? Siz hiçbir Hristiyanı gördünüz mü Kurban Bayramı'nı kutlarken? Hiçbir Yahudi'yi gördünüz mü Ramazan Bayramı'nı kutlarken? Bize ne oluyor da Noel Baba yılbaşı kutluyoruz ya? Ya bu kadar bir, hani bu kadar bir anlatamıyorum, kelime bulamıyorum, bir kompleks olamaz ya. Yani nereden bakarsan bak fecaat. Sonra bir peygamberin doğduğu gecenin yıl dönümünde affedersin bunlar işlenir mi ya? Şimdi ben size desem ki önümüzdeki hafta Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece Mevlüt Kandili var. Öyle de olsa programımız var. Hepinizi bekliyorum, davet ediyorum. Program ne hocam diye merak ederseniz ne'uzu billah thümme haşa içki ikram edilecek. Dansöz oynatılacak. Kumar oynatılacak. Şarkıcı kadınlar getireceğiz en çok beğendiklerinizden. Şarkılar söylettireceğiz derken daha siz içinizden en imanı zayıf olan bile ulan bu gavur <laughs> kafayı mı yedi lan? Aklınızdan geçer ya, bir peygamberin doğum gününde bunlar olur mu ya? Muhammed Aleyhisselam'ın olmaz da İsa Aleyhisselam'ın olur mu yiğidim ya? O peygamber değil mi ya? Ona biz peygamberliğini kabul etmeyen kafir olur. Ama gel gör bizim Müslüman o kadar cahil ki Avrupa'da biri söyledi şu karikatür krizi çıktığında hani peygamberimizin o da yanarak öldü, ibret. Yanarak öldü. Feci şekilde. Daha yakınlarda. Olduğunda karikatür krizi bizim Müslümanlardan birkaç demiş. Hocam demiş biz de onların peygamberinkini yapalım demiş. Biz de onların peygamberinin karikatürünü yapalım demiş. Bu kadar cehalet olur mu ya?